Bir doktorun hastalarını görmeden tedavi ettiğini söylesem inanır mısınız? İlk duyduğumda ben de inanmadım. Gayet komik geldi. Hastalarını görmeden iyileştiren Doktor Hew len, Hawaii'de bir psikiyatri hastanesine atanmıştı ve hastalarını görmeden, tecrit hücrelerinde olan hastaları tam 3 yıl içinde hepsini iyileştirdi. Peki nasıl yaptı bunu? Hawaii'de eski bir şaman geleneği olan bir gelenekten bahsetmek istiyorum. Evet, Mono Someana'nın topluluktaki insanların içlerindeki duygu ve düşünceleri dile getirmek için düzenlemiş olduğu özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim cümlelerinden oluşan kelimeler birliği diyebiliriz. Evet, Mono Someana topluluktaki kadınların birbiriyle olan iletişimlerinde içlerinde olan hissetmiş oldukları üzüntü, kin, nefret, öfke her duygunun kendi içlerinde barındırdığına inanıyordu. Ve diyordu ki özür dilerim, bu duygunun bende olduğunu bilmiyordum ve sen bana böyle davranaraktan içimdeki öfkeyi ortaya çıkardın ve ben bunun için senden özür diliyorum. Bunu bana gösterdiğin için sana teşekkür ediyorum ve bu duyguyu hissettiğim için lütfen beni affet ve seni seviyorum. Burada önemli olan affetme, bağışlama, kendi içimizde hissettiğimiz o duygulardan, o negatif duygulardan kurtulmayı asıl amaçlanan şey o duygulardan kurtulmak. Biz de sıkıştığımızda, üzüldüğümüzde, birileriyle iletişime girdiğimizde, uçakta uçarken ağlayan bir çocuk olur ya, böyle bazen sürekli ağlayan çocukları görürüz. Ağlayan çocuklarla karşılaştığımızda niye biz onunla karşılaştık? Niye biz o kişiyle o duygu alışverişinde bulunurken sinirlendik, öfkelendik, üzüldük? Her zaman, her yerde basit bir şekilde yapılan bir yöntem. Özür dilerim, lütfen beni affet, seni seviyorum ve teşekkür ederim. Bu yolculukta bana eşlik ettiğin, videomu beğenip YouTube kanalıma abone olduğun için teşekkürler. Tüm dilekleriniz gerçek olsun.